Merhaba, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün kızımla bayağı uzun süreli ve keyifli bir kahvaltı yaptık. Şu anda saat 2'ye geliyor. Ben uzun zamandır Müge Anlı'yı izlemiyordum. Bugün de kahvaltı sofrasını oturma odasına götürünce orada Müge Anlı'ya daldım. Başından kalkamadım. Hiçbir işim de yoktu yapacağım. O yüzden kafam da rahattı. Temizliğimi bitirdim. En son videomda size koltuğumu falan yıkattığımı göstermiştim. Dün de işte oturma odasını komple temizledim. Yerleri sildim ve bütün halılarımı serdim. Gece de ütü işlerimi hallettim. Yani bugüne hiçbir işim yok öyle. O yüzden tembellik yaptım bol bol. Şimdi de kalktım. Saçımın halini görüyorsunuz. Islak ıslak topladığım için böyle bayağı kabarmışlar. Bir kuaföre gideceğim. Saçlarımı kestireceğim. Ben kışın uzun saç kullanamıyorum. Yani saç kurutma makinesi falan kullanamıyorum. Saçımı saç kurutma makinesiyle kurutunca çok fazla kabarıyor. O yüzden de kışa girince hep böyle kestiririm. Her sene öyledir artık. Geçen sene işte Ekim ayında şu kadar falandı boyu kestirmiştim. Bir sene de bu kadar uzamış oldu. Şimdi gidip yine kestireceğim. Zaten yaza kadar dediğim gibi uzuyor. Saçlarımı kestireceğim. Şu yüzümü gözümü de bir toplamak istiyorum. Kendime gelmek istiyorum. Artık temizlik bitti. Biraz da kendime vakit ayırayım diyorum.
Birazdan üstümüzü giyinip artık evden çıkarız. Bugün kuaföre benimle arkadaşım gelecek. Çünkü rapelini bırakabileceğim kimse yok. Benimle gelince de orada işte benim saçım kesilirken falan bayağı meraklı bir kızım var. Her şeyi merak ediyor böyle işte makyaj malzemelerini, işte kuaförlerin ne iş yaptı. Zaten büyüyünce de ben kuaför olacağım diyor. O yüzden çok fazla rahat durmuyor. Orada onunla ilgilenecek birisi gerekiyor. Arkadaşımdan rica ettim ben de. O da olur gelirim dedi. Şimdi işte onun da işlerini halletmesini bekliyorum. Sonra beraber çıkarız, kuaföre gideriz. Daha sonra ne yaparız bilmiyorum. Hava da bugün kapalı, bir sabah bayağı yağmur yağdı. Şu anda da böyle zaten karanlık görüyorsunuz siz de. İnşallah yağmur yağmaz. Bayağı da üşüyorum. O temizlik yaptıktan sonra üşüttüm sanırım. Yani dün, ondan önceki günler hava iyiydi ama dün o oturma odasının camını falan silerken hava bayağı kötüydü, soğuktu. Ceryanda falan kaldım sanırım. Böyle bir halsizliğim var ya da temizliğin yorgunluğunu üzerimden atmaya çalışıyorumdur artık, bilmiyorum. Neyse, insan yattıkça yatası geliyor, konuştukça da konuşası geliyor. Hemen kalkıyorum, üstümü giyiyorum ve daha sonra görüşürüz. Kısa olan saçlarımla tekrardan merhabalar. Biz kuaförden geldik. Geleli bayağı oldu. Arkadaşımla biraz oturduk. Sohbet, muhabbet, çay, kahve derken zaman nasıl geçtiğini anlamadık. Şimdi o gitti. Ben de hemen mutfağımı toplayacağım. Daha sonra akşam yemeğimi yapacağım. Bugün biraz geç kaldı. Saat şu anda 6.30. Ama bir şeyler atıştırdığımız için çok aç değiliz. Hemen bir mercimek çorbası yapacağım ve dolapta pırasam vardı. Pırasa yemeği yapacağım. Evet, başlayalım.
Yemeklerimi ocağa aldım ve pişmeye başladı. Şöyle geçen gün tavuk haşlamıştım. Onun suyu var. Şimdi bunun yarısını çorbama ekleyeceğim. Yarısını da pırasa yemeğinin içine ekleyeceğim.
Avluları gitti. Hala video çekiyor. Ben
Yemeklerimi Yemeklerim pişti. Şöyle tabağa aldım. Limon doğradım yanına. Pırasayla da çorbayla da güzel oluyor. Eşim de işten geldi. Yemek yemek dedi. Yemek pişene kadar da koltukta uyumuş. Şaşırmadık. Her zaman yapıyor bunu. Şimdi benle Rapen'in yemeğimizi yiyeceğiz. O da artık kaçta uyanırsa yemeğini yer. Hemen yemeğimi yiyip içeriye gidip Sadakatsiz başlıyor. Onu izlemek istiyorum. Şimdi haberler yeni bitti. Özet bitene kadar ben yetişmiş olurum. Şimdi bize afiyet olsun. Görüşürüz. Dizimi izliyordum. Reklam girdi. Ben de yatak odasına sizlere veda etmek için geldim. Yatak odasına neden geldim? Çünkü Ali hala uyuyor. Uyanmadı. Saat 10'u geçiyor. Videomu artık kapatmanın vakti geldi. Bundan sonra artık bir şey yapmam. Dizim bittikten sonra direkt elimi yüzümü yıkayıp uyurum. Videomu İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.